Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü tematik siyer dersimizde sevgili Peygamberimizin siretinde önemli bir yere sahip olan adalet timsali Hazreti Ömer'i şöyle kısaca bir tanımaya çalışacağız. Sevgili Peygamberimizden yaklaşık on üç yıl sonra miladi beş yüz seksen dört yılında Mekke'de doğdu. Kureyş kabilesinin Adi oğulları sülalesine mensuptu. yirmi yedi yaşındayken İslam'a dahil oldu, Müslüman oldu. Onun İslam'a girişinin ilginç bir hikayesi vardır. Daha önce de sevgili Peygamberimizin siretini anlattığımız derslerde kısaca anlattık. Hazreti Peygamber'i öldürmek amacıyla yanına giderken kız kardeşi Fatıma radıyallahu anh ve eniştesi Sa'd bin Zeyd'in Müslüman oldukları haberini alınca sevgili Peygamberimizi öldürmeyi bırakmış, kız kardeşin evine yönelmişti. Evde Kur'an okunduğunu anlayınca kendilerine saldırmış, daha sonra da yaptıklarından pişmanlık duymuş, onlardan okuduklarını kendisine de duyurmalarını istemişti. Bu esnada ayetlerden son derece müteessir olan Hazreti Ömer, derhal sevgili Peygamberimizin huzuruna giderek Müslüman olduğunu ilan etmişti. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ömer'in İslam'a girişi diğer mazlum Müslümanlara büyük bir güç ve cesaret verdi. Öyle ki bu andan itibaren Müslümanlar Kabe'de açıktan ibadet etmeye başladılar. Hazreti Ömer, sevgili Peygamberimizden önce Mekke müşriklerine meydan okuyarak alenen Medine'ye hicret etti. Biliyorsunuz sevgili Peygamberimiz hicret emrini verdiği zaman Müslümanlar gizlice işte çoğu kere geceleri hicret ediyorlardı. Çünkü ailelerinin ya da Mekke'nin ileri gelenlerinin kendilerine engel olacaklarını düşünüyorlardı. Ama Hazreti Ömer tıpkı Müslüman olduğundaki aleni tavrını hicret esnasında da gösterdi. E, kılıcını çıkartarak e, işte kim e, karısını, dul çocuklarını yetim bırakmak istiyor, e, naralarını atarak e, Medine'ye hicret etti.
Hazreti Ömer'in hicretten sonra Peygamberimizin bütün siyasi ve askeri faaliyetlerinde yer aldı. Tıpkı Mekke'de olduğu gibi Hazreti Ömer Medine'de de sevgili Peygamberimizin yanında yer aldı. O gerek Bedir gerekse Uhud Savaşı'nda Peygamberimizin en yakınında savaştı. Özellikle Uhud'daki çatışmalarda Allah Resulü'nü zor şartlarda koruyanlar arasında yer aldı. Bu savaşın sonunda Mekkelilerin galibiyetini ilan eden Ebu Süfyan'a Medineliler adına cevap verdi. Hudeybiye'de Allah Resulü onu Müslümanların elçisi olarak Mekke'ye göndermek istedi. Ancak Hazreti Ömer orada kendisini koruyacak kimsenin olmaması sebebiyle can güvenliğinden endişe ettiğini bildirince yerine Ebu Süfyan'ın yakın akrabası olan Hazreti Osman görevlendirildi. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ömer sevgili Peygamberimizin vefatından sonra da Müslümanların siyasi, askeri ve idari faaliyetlerinde etkin rol almıştır. İlk halife dönemindeki idari faaliyetlerde de görev alan Hazreti Ömer, devlet başkanı yardımcısı sıfatıyla da görev yaptı Hazreti Ebu Bekir döneminde. Hazreti Ömer'in selefi Hazreti Ebu Bekir zamanında başlatılan fetih hareketlerini daha da ileri noktaya taşıdı. O kadar ki onun halifeliği döneminde Müslümanlar bir taraftan Irak topraklarında Sasani İmparatorluğu, diğer taraftan da Suriye ve Mısır bölgelerinde Bizans İmparatorluğu ile aynı anda savaşma cesaretini gösterdiler. Bunun sonucunda Sasani İmparatorluğu tarih sahnesinden silindiği gibi Bizans'ın Orta Doğu hakimiyetine de son verilmiş oldu. Daha sonra Kuzey Afrika sınırına kadar Mısır toprakları Müslümanların yönetimine girdi. İslam tarihinin başlangıç döneminde çok parlak faaliyetlere imza atan Hazreti Ömer, Hicri yirmi üç Zilhicce'nin yirmi yedinci günü Ebu Lülü isimli bir kölenin kendisine karşı namaz esnasında gerçekleştirdiği suikast sonucunda maalesef şehit oldu.
Hazreti Ömer'in halifeliğinin en önemli özelliği İslam toplumuna devlet olma kimliğini kazandırmasıdır. Zira Müslüman toplumu devlet haline getiren en önemli kurumlar onun zamanında teşekkül ettirilmiştir. Hazreti Ömer, devletin resmi kayıtlarının tutulduğu, gelir gider hesaplarının muhafaza edildiği, devlet adına hizmet gören asker, sivil, hak sahibi insanların gelirlerinin ve devletin yardıma muhtaç olan vatandaşlarına sunduğu maddi imkanların kaydedildiği divan teşkilatını İslam tarihinde ilk teşkil eden devlet adamıdır. Bundan başka adaletin sağlıklı işlemesi için en önemli olan müessese olan Adliye Teşkilatı'nın kurumsallaşması yine onun döneminde başlamıştır. Daha önce valiler tarafından yürütülen adalet hizmetleri mustakil kadılar tayin edilerek validen bağımsız bir şekilde faaliyet göstermeye başlamıştır. Yine posta teşkilatının sistemleşmesi Hazreti Ömer zamanına tesadüf eder. Halife bundan başka Müslümanların ekonomik bağımsızlığının simgesi olan para basımını da ilk kez gerçekleştirmiştir. Müslümanlar tarafından fethedilen toprakların gazilere dağıtılmayıp bütün Müslümanların mülkiyetine verme ve toprakların işlenmesini haraç karşılığında eski sahiplerine bırakma uygulaması Hazreti Ömer'in en önemli icraatlarındandır. Bu sayede fethedilen topraklar daha verimli olarak işletilmiş, ziraatı bilmeyen Fatih Arapların toprakla uğraşmak zorunda kalmaları problemi de ortadan kaldırılmıştır. Değerli dinleyiciler, böylece Araplar askerlik faaliyetlerini sürdürmek suretiyle yeni fetihlere devam ederken eski toprak sahipleri de zirai faaliyetlerini güvenlik içinde gerçekleştirmişlerdir. Kendilerine bu şekilde sağlanan imkanın yanı sıra elde ettikleri hürriyetlerden de istifade eden gayrimüslimler, Müslümanların yönetiminden son derece memnun olmuşlar. Bu şartlarda tabi olarak İslamlaşma faaliyeti de büyük ivme kazanmış, sonuçta pek çok insan Müslümanlığı seçmiştir.
Yine İslam tarihinin ilk vakıf kurucusu Hazreti Ömer kabul edilmiştir. Zira Hazreti Ömer sevgili Peygamberimiz zamanında Hayber ganimetlerinden şahsına düşen hissesini Müslümanların hizmetine sunulmak kaydıyla vakfetmiştir. Hazreti Ömer bilhassa Yemame Savaşı'nda pek çok hafızın şehit olması üzerine Kur'an'ın kaybolacağını endişe ederek Hazreti Ebu Bekir'e yaptığı ısrarlı tavsiyelerle Kur'an'ın toplanmasını sağlamıştır. Halife ayrıca Hicretin yirmi birinci yılında Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye hicretini takvim başlangıcı olarak kabul etmiştir. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ömer, İslam'a ve Müslümanlara hizmetleriyle gerek Hazreti Peygamber gerekse diğer Müslümanların takdirini kazanmıştır. Nitekim Allah'ın Resulü daha Müslüman olmadan önce onun hakkında Allah'ım dini Ömer ile aziz kıl şeklinde duada bulunmuştur. Ashabtan Abdullah bin Mesud ise onun hakkında şöyle demiştir. Ömer'in Müslüman olması bir fetih, onun hicreti bir yardım, idareciliği ise bir rahmettir. Biz o Müslüman oluncaya kadar açıktan namaz kılamıyorduk. O Müslüman oldu, müşriklerle mücadele etti, onlar da bizim namaz kılmamıza müdahale edemediler. Evet değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimizin siretinde çok önemli bir yere sahip olan halifelerden Hazreti Ömer'in sevgili Peygamberimizden sonraki de halifeliğinde gerçekleştirmiş olduğu faaliyetleri kısaca anlamaya, anlatmaya çalıştık. Allah ondan razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.